Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün beraber İngiltere ve Türkiye arasındaki iyi ve kötü yanları konuşacağız. Bu da yine benden istenen bir videoydu. 1,5 senedir İngiltere'de, Londra'da yaşıyorum ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizin için böyle bir video çekmek istedim. Eğer beni takip etmiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi hızlıca başlayalım. Doğduğumdan beri Türkiye'de, İstanbul'da yaşadım ama son 1,5 senedir Londra'da yaşıyorum ve burada iyi ve kötü birçok deneyim yaşadım. Bu deneyimlerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü buraya gelmek isteyenlere de yardımcı olmak için, farklılıkları, iyi ve kötü yanları anlatabilmek için farklı bir ülkeye taşınmak, bunun kararını vermek, hangi ülkeye gideceğinin kararını vermek gerçekten zor. O yüzden bu tarz videoların yardımcı olacağını düşünüyorum. Ben de bu konuyla ilgili bir sürü video izliyorum. Öncelikle göç etmek bence başlı başına zor bir süreç. Psikolojik olarak zorlukları var. Bence adaptasyon kısmında en zoru psikolojik zorluklar oluyor diyebilirim. O yüzden ilk olarak ondan bahsetmek istiyorum. Küçük yaşta bir ülkeye taşınıyorsanız adapte olmanız çok daha kolay oluyor. Ama belli bir yaştan sonra farklı bir ülkeye taşınıyorsanız evet, adapte olması biraz daha zor oluyor. Ben de zorluklar yaşadım. Yaşadığım en büyük zorluk sevdiğim insanlardan ve o zamana kadar inşa ettiğim çevremden, sosyal hayatımdan ayrılmak oldu. Çünkü en yakın arkadaşlarım orada, erkek arkadaşım orada, ailem orada, kedilerim orada. Birçok aslında sevdiğim insan, sosyal bağlarım hepsi orada. O yüzden bence bir ülkeye taşınmanın, bu hangi ülke olduğu fark etmez, en büyük zorluğu ve kötü yanı bence sevdiklerimizden uzakta kalmak, o sosyal bağlarımızdan uzakta kalmak. Erkek arkadaşımla örneğin 1,5 senedir uzaktan bir ilişki yürütüyoruz. Bu da benim için çok zorlayıcı oldu. Tabii ki de karşılıklı özveri de çok önemli. Bunu güzel bir şekilde başardığımızı düşünüyorum. Bununla ilgili de dilerseniz bir video çekebilirim, uzaktan nasıl ilişki yürütülür diye. En büyük zorluklarından biri gerçekten ondan ayrı kalmak oldu. İkincisi de kedilerimden ayrı kalmak oldu. Çünkü özellikle evcil hayvanları İngiltere bir ada ülkesi olduğu için getirmeniz çok daha zor ve masraflı oluyor. Farklı yöntemler var bunun için. Ya bir kargo firmasıyla anlaşıp getirebiliyorsunuz evcil hayvanınızı ya da Amsterdam üzerinden gemiyle getirebiliyorsunuz. Benim bir değil iki kedim var ve yaşları da küçük değil, büyükler. O yüzden ben biraz onların strese girmesini istemedim. Hem de burada farklı bir düzene ben bile zor alışırken onların alışması daha zor olacaktı. Şu an ailemle kalıyorlar. Çok mutlular ama ben onları çok özlüyorum. Sokakta hiç kedi yok.
Köpek de yok. Yani hiçbir sokak hayvanı göremiyorsunuz İngiltere'nin sokaklarında. Biz Türkiye'de sokakta bir sürü işte kediyi köpeği sevmeye çok alışmışız. Bu kedi sevgimi gidereyim istiyorum ama o da olmuyor. Sokakta kedi de göremiyorum. O yüzden bu biraz zorlayıcı ve kötü yanlarından diyebilirim ilk başlangıç olarak. İkincisi, şimdi böyle part part gidersek biraz daha benim kendi deneyimlerimden yola çıkarak sağlık sisteminden bahsetmek istiyorum. Burada aslında Türkiye'de nasıl bizim aile sağlığı merkezlerimiz varsa burada da NHS denilen bir sistem var. Bu da aslında sizin yaşadığınız bölgedeki sağlık kliniği diyebiliriz. Buraya kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra da randevu alıp gidebiliyorsunuz. Ama randevu almak gerçekten zor oluyor. Öncesinde randevu almak önemli. Rutin kontrolleri yaptırmak için güzel olabiliyor. Örneğin gerçekten ben orada önceki kontrollerimi, hastalıklarımı detaylı bir şekilde girmiştim ve benim için işte örneğin şu an şu testi yaptırın diye telefonuma mesajlar geliyor. Takip ediyorlar yani. O da güzel bir şey ama tabii ki de eğer çok hastaysanız direkt gidebileceğiniz bir doktor bulmak zor oluyor. O yüzden ben burada biraz daha böyle Türkiye'den önemli ilaçlarımı getirip 1,5 senedir bu şekilde yaşadım. Hasta oldum mu? Grip oldum. Bir kere de çok ateşim çıkıp böyle bir hasta olmuştum. Yine evdeki işte ateş düşürücü, grip ilaçları gibi ilaçları kullandım ve iyileştim. Hani böyle çok şükür başıma kötü bir hastalık gelmedi. Ama öncesinde yanınızda önemli ilaçlarınızı getirmeniz önemli. Burada şöyle güzel bir yan var ki marketlerden istediğiniz ilacı alabiliyorsunuz. Bir sürü ilaç satılıyor. İşte şuruplar, öksürük şurupları, grip ilaçları, çeşit çeşit böyle ilaçlar satılıyor. Herhangi bir doktora gitmeden reçetesiz bu ilaçları satın alabiliyorsunuz. Burada biraz daha böyle eczaneler küçük doktor işi görüyor gibi diyebilirim. Böyle büyük eczaneler var. Oraya da gidip birçok ilaca ulaşabiliyorsunuz. Ama tabii ki yine reçeteyle yazılan ilaçlar da var. Onlar için doktora gitmeniz gerekiyor. Ben bu zamana kadar biraz da bence psikolojik hasta olmayacağım, büyük bir şey olmayacak diye diye hasta olmadım ve doktora gitme ihtiyacı duymadım. Ama eğer de yani inşallah başıma kötü bir şey gelmez. Hani bir şey olduğunda da hani genelde Türkiye'ye gidip kontrollerimi yaptırıyorum. Çünkü çok daha kolay bir şekilde o hizmete erişim sağlayabiliyorum. Yani Türkiye'de örneğin ben hızlıca hasta olduğumda hızlıca iyileşmek için gidip hemen serum taktırabiliyordum. Ama burada böyle bir seçeneğim yok artık. Çünkü randevu bulmak gerçekten zor oluyor. Bence bu biraz kötü bir yan. Hızlı bir şekilde erişemiyorsunuz. Zaten İngiltere'de genel olarak doktor sayısı da az bu NHS'te çalışan. Bunun için de yeni Beyin göçleri arıyor İngiltere talebi karşılayabilmek için, çünkü arz az. Eğitim sistemine gelecek olursak burada üniversiteler ücretli. Yani hani bizde özel üniversite, devlet üniversitesi diye şekilleniyor ama burada yine hem sizin lise bitirme puanınıza bakıp hem de belli bir ücret karşılığında üniversiteye girebiliyorsunuz. Yine yüksek lisans için de aynı şey geçerli. Ve üniversite ücretleri de gerçekten az değil. Yani yüksek diyebilirim. Minimum 18.000 pound tam başlıyorlar yıllık olarak. Ve bu daha da artıyor. Yani top okullar çok daha yüksek senelik ücretlere sahip. 40.000 pound diyebilirim ortalama iyi top üniversiteler için. Mezun olduktan sonra da aslında iş, kariyer açısından bence çok fazla seçeneğin olduğu bir alan ama çok da rekabetin olduğu bir alan. Çünkü burası international bir yer olduğu için dünyanın dört bir yanından insanlar var. Onlar da burada yaşıyorlar. O yüzden bence rekabetçi bir ortam var. Biraz sosyal hayata bakacak olursak benim en sevdiğim yanlarından biri gerçekten burada çok büyük, çok güzel parklar var. Ve yani bizim mahallemizde bile var, çok hızlı bir şekilde 2 dakikada o evlerin arasından yemyeşil bir düzlüğe, bir alana ulaşabiliyorum. Bu bence çok güzel bir şey. İnsanlar işte köpeklerini gezdiriyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Yaşları kaç olursa olsun ben burada insanların yürüyüş yaptığını, koştuğunu görüyorum. Gerçekten 7'den 70'e herkes yürüyüşünü yapıyor, sağlığına, sosyal hayatına dikkat ediyor. Gerçekten parklarını çok seviyorum. Tabii ki burada ünlü parklar var, işte Hyde Park var ama gerçekten hani mahalle içindeki küçük parklar bile aslında çok büyük. O yüzden yeşil alana bu kadar kolay bir şekilde ulaşabilmek bence çok güzel. O böyle yığınlığı ve kalabalığı görmüyorsunuz ve yeşil alana her zaman ulaşabiliyorsunuz. Türkiye, özellikle İstanbul gibi kalabalık bir şehir değil. Tabii ki merkez kısmı kalabalık oluyor ama böyle ben hiçbir zaman çok sıkış tıkış bir metroya, otobüse bindiğimi hatırlamıyorum. Çok büyük trafikler olmuyor. Çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bence bunlar en güzel yanları İngiltere'nin. Örneğin otobüs saatleri ya da metro saatleri gerçekten o saatte gelecekse geliyorlar. Hiçbir zaman aksamıyorlar. 2.30'daysa otobüs, gerçekten 2.30'da otobüse biniyorsunuz. O yüzden hayatınızı daha planlı bir şekilde de yaşayabiliyorsunuz. Böyle kalabalık ya da trafik yüzünden hayatınız sekteye uğramıyor. Kolay bir şekilde ulaşım bence gerçekten çok güzel. Metro çok gelişmiş. Diğer Avrupa ülkelerine de bence kıyasla Londra'da gerçekten bir yerden bir yere gitmek, yolunuzu bulmak çok kolay. Ben çok hızlı bir şekilde öğrenebilmiştim ki benim yer yön duygum iyi değildir. Ama burada gerçekten kaybolmadan öğrendim. Özellikle size Citymapper uygulamasını tavsiye edebilirim. Oradan gerçekten nasıl en hızlı şekilde bir yerden bir yere gidebileceğinizi görebiliyorsunuz. Ve size örneğin o otobüsün kaç dakika sonra geleceğini gösteriyor ve gerçekten geliyorlar.
O da çok güzel. O yüzden bence bu trafiğin ve kalabalığın olmaması çok güzel. Ben İstanbul'da özellikle bundan yorulmuştum. Bir taksi krizi vardı ve bir yerden bir yere gitmek için gerçekten taksiye binmeniz gerekiyordu. Böyle otobüs saatleri ya çok geç oluyor ya gerçekten gelmiyor. Kısa bir mesafeye gidecekseniz metroya binmeniz zaten anlamsız oluyor. O yüzden mecburen taksi kullanmak zorunda kalıyorsunuz Türkiye'de ve taksi bulmak gerçekten çok zor. Ben son Türkiye'ye gittiğimde böyle taksi bulmak benim için çok bir zorluk olmuştu. Ve gerçekten çok büyük bir masraf oluyor taksi bulmak. Ama bunun masrafını yine İngiltere'de de gerçekten masraflı diyebilirim. Çünkü metro ağını kullanmak gerçekten pahalı. Londra'da 1'den 9'a kadar zonlar var. Bu zonlardan geçiş yaptıkça ödediğiniz ücret artıyor. Örneğin zon 9'dan zon 1'e gidiyorsanız en yüksek fiyatı ödüyorsunuz. Ama zon 1'den zon 9'a gidiyorsanız daha az bir ücret ödüyorsunuz. Yine peak time dediğimiz sabah iş saatleri ve akşam iş çıkış saatlerinde de ücretler daha artıyor. O yüzden mümkün olduğunca o saatlerde seyahat etmemenizi öneririm. O saatlerin dışında eğer seyahat ederseniz metroyla bir yerden bir yere, işe, eve bir yere giderseniz daha uygun bir ücretle seyahat edebiliyorsunuz. Buradaki metro ağı ve Türkiye'deki metro ağını kıyasladığımda fiyat olarak buradaki metroların daha yüksek fiyatlı ama daha az kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Burada yaygın bir pub kültürü var. Gerçekten insanlar işten çıkınca direkt publara gidiyorlar. Bir sürü pub görebilirsiniz. Ve hepsi ayakta duruyorlar. İçeride oturacak yer olmasına rağmen. Bu bana çok değişik gelmişti. Gittiğinizde böyle ayakta duran insanları görürseniz farklı gelmesin size. Güzel bir kültür bence. Biraz sadece bence kötü yanlarından biri bu tarz işte restoranlar, publar Türkiye'ye kıyasla daha erken kapanıyorlar. Çünkü aslında bu da biraz da iş yaşam dengesiyle alakalı. Burada gerçekten buna önem veriyorlar. Gece 1'de 2'de açık bir yer bulmanız çok zor oluyor. Biraz yemeklere gelecek olursak benim en zorlandığım yerlerden biri. Evet, İngiltere'de, Londra'da birçok international, uluslararası mutfağa erişebiliyorsunuz. İşte Fransız restoranından tutun işte Asya kültürüne, Tayland mutfağına, bir sürü farklı mutfağı deneyip tadabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel restoranlar mevcut ama bizim o güzel Türk tatlarımız yok gerçekten. Tabii ki Türk restoranları da var ama bence tam böyle o güzel lezzetleri yakalayamıyorlar. Ve tabii ki biraz daha pahalılar. Yani Türkiye'de buna çok daha uygun fiyata ulaşabiliyorsunuz güzel Türk yemeklerine. Zeytinyağlı kültürü yok. O yüzden biraz daha burada evde yemek yapmaya çok daha insan alışıyor. Dışarıdan söyleyecek yemekler Genelde fast food çeşitleri olabiliyor ya da fish and chips oluyor. O yüzden böyle genelde ben Türkiye'deyken işte ev yemekleri falan söylerdim ama burada öyle bir seçenek yok. O yüzden çoğunlukla evde yemek yapıyoruz. Dışarıda genellikle işte pizza, fast food, hamburger bu tarz şeyleri söylüyoruz. Hani bir yandan farklı mutfakları deneyebilmek çok güzelken bir yandan gerçekten biz o kendi damak tadımızı arıyoruz. Zaten İngilizlerin bir mutfağı da yok. Belki daha Akdeniz kültüründe bir ülke olsaydı damak tadımız daha yakın olabilirdi. Yani ülkeleri böyle patates ülkeleri ve domates ülkeleri diye ayırıyorlar ya. İşte Türkiye ile İngiltere'nin bence burada da bir farklılığı var. Ve ben gerçekten Akdeniz mutfağını, Türk mutfağını çok çok daha beğeniyorum. O yüzden bunu bir kötü yan olarak söyleyebilirim. Burada gerçekten böyle kültürel etkinlikler çok yaygın. 7'den 70'e insanlar tiyatrolara, müzikallere, farklı etkinliklere gidiyorlar. Gerçekten böyle birçok etkinliğe ulaşabiliyorsunuz. Farklı aktivitelere ulaşabiliyorsunuz. O yüzden bence bu güzel bir şey. Zaten Londra'da müzikaller çok yaygın. Gerçekten çok güzel bir deneyim. Eğer Londra'yı ziyaret ediyorsanız mutlaka en az bir müzikale gitmenizi tavsiye ederim. Tiyatrodan bence çok daha güzel. Ve bence çok güzel bir ortam yani. Büyüleniyorsunuz. Kesin kesin tavsiye ederim. Bu tarz sosyal aktivitelere ulaşmanız çok daha kolay oluyor burada. Biraz ekonomi ve alım gücüne gelecek olursak burada da tabii ki bir enflasyon var ama Türkiye'ye kıyasla çok daha az. O yüzden öyle söyleyebilirim ki asgari ücretleri karşılaştırdığımızda Türkiye'de ve İngiltere'de buradaki alım gücü daha yüksek. Örneğin marketten Türkiye'de 1 kilo Antep fıstığı alabiliyorsanız İngiltere'de marketten 5 kilo Antep fıstığı alabilirsiniz. Yani çok daha fazla bir alım gücünüz var. Market fiyatlarını karşılaştırdığımda Türkiye'ye göre çok daha ucuz kalıyor. Buradaki aldığınız maaşa kıyaslarsam. Hiçbir zaman ben işte Türk lirasıyla çarpmıyorum. Çünkü öyle çarptığınızda hani Türk parasına göre fazla gözükebilir ama buradaki kazandığınız maaşa kıyasladığımda market fiyatlarının çok daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Ulaşım pahalı. Kıyafet mağazaları aynı fiyatta diyebilirim. Mesela işte bu Inditex grubu, Zara gibi böyle mağazalarla Türkiye'deki fiyatları karşılaştırdığımda aynı olduğunu görüyorum. O yüzden burada bir farklılık olmuyor. Yani Türkiye ya da İngiltere daha ucuz diyemem. Elektronik ürünler daha ucuz oluyor. Örneğin Air Fryer'ı burada Türkiye'ye kıyasla daha ucuza almıştık. Ve çok fazla seçenek de mevcut. Farklı markalara da ulaşabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir şey. Yani bu çeşitliliği ben daha çok seviyorum. Türkiye'de olmayan birçok marka burada olduğu için onlara kozmetik olsun, giyim olsun ya da ev eşyası olsun hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Çok fazla çeşit var. Restoran fiyatlarına gelecek olursak Orada da genellikle güzel bir restorana gidiyorsanız ortalama aslında 100-150 pound ama daha böyle hani fast food tarzı restoranlar çok daha uygun fiyatta oluyor. 30-40 pound diyebilirim. O yüzden hani biraz sizin seçiminize de bağlı. Kültürel farklılıklara baktığımızda burada aslında sadece böyle ilk geldiğinde Britishler olacağını düşünüyor, İngilizler olacağını düşünüyor. Ama gerçekten çok farklı ülkelerden çok fazla milletin olduğu bir ülke. Birçok Asyalı ya da Hintli insan İngiltere'de yaşıyor. O yüzden çok uluslu bir ülke olduğu için çok da saygılılar. Örneğin işte burada farklı kültürlerin, farklı dinlerin özel günlerine çok fazla saygı duyuluyor ve gerçekten kutlanıyorlar. Kötü bir şey söyleyebilirim benim için. Kasım ayında Diwali olduğu için böyle bir hafta boyunca sürekli havai fişek atıyorlar. Her yerde bu havai fişekler atılıyor ve gerçekten çok geç saatlere kadar atıyorlar. O biraz beni açıkçası yüksek bir ses olduğu için rahatsız ediyor. Yani saygı duyuyorum tabii ki ama böyle saatlerce süren bir havai fişek seremonisi olduğu için o biraz bence komşuları rahatsız edebilecek bir şey olabilir. Gerçekten bir noktadan sonra böyle beyniniz uyuşuyor sürekli bir havai fişek patlama sesi duymaktan. Kasım ayının ilk haftası çok zor geçiyor benim için. Böyle geç saatlere kadar havai fişek atıyorlar çünkü sürekli. Güvenlik olarak baktığımızda bence gerçekten güvenli bir ülke. Yani ben kendimi güvensiz hissetmiyorum özellikle bir kadın olarak. Bu zamana kadar çok şükür kötü bir deneyim yaşamadım. Ya da böyle rahatsız edici bir olay yaşamadım ama bunu Türkiye'de yaşamak maalesef ki çok daha olası. Ama kötü bir yan söyleyebilirim. Londra'da özellikle telefon hırsızlığı çok yaygın ve çok sık bir şekilde telefonlarınız çalınıyor. İşte yolda yürürken çalınabilir, işte bir masada otururken direkt alıyorlar telefonunuzu ve çalıyorlar. O yüzden buna çok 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 dikkat edin. Burada telefon hırsızlığı çok yaygın. Telefonunuzu çaldırmamaya çok dikkat edin. Ben gerçekten yolda çok az bakıyorum. Telefona bakıyorsam böyle sıkı sıkı tutuyorum. Biraz böyle resmi işlerde bir noktada bazen çok geri kalmış, bir noktada çok ileride gibi hissediyorum. Çünkü örneğin işte Apple Pay kullanabiliyorsunuz. Direkt kredi kartından ya da telefonunuzdan her şeye ödeme yapabiliyorsunuz. İşte ulaşım, metro, restoran, her şeyi telefonla halledebiliyorsunuz. Ama bir yandan örneğin banka hesabı açarken çok böyle manuel şeyler yapıyorlar. Böyle bir saat sürüyor. Da hala bir şeyleri mektupla size yolluyorlar. İşte bir örneğin kod varsa, bir şey varsa size mektupla yolluyorlar. Bu noktada da bazen geri kaldığını düşünüyorum. Türkiye'de bu tarz sistemler daha hızlı ilerliyor. Eğer taşındığınızda böyle hızlı bir şekilde işte banka hesabı açma, işte oturum izninizi alma gibi böyle bürokratik işleri peşinde koşacaksanız bu sürecin uzun olacağına baştan okey olun. Çünkü gerçekten uzun sürebiliyor. Burada da aslında mavi yaka işleri, örneğin işte tesisat, gibi böyle şeyler yine pahalı. Bu tarz şeylere yüksek paralar ödemeniz gerekiyor. Bizim bir kere bulaşık makinemiz bozulmuştu. Onun için servis çağırdık. Hani güzel bir şekilde tamir ettiler, bir sıkıntı yaşamadık. Ama fiyatları yine yüksek oluyor Türkiye'ye kıyasla diyebilirim. Ama sanırım Türkiye'de de bu fiyatlar her geçen gün maalesef ki artıyor. Biraz hava durumundan bahsedecek olursak tabii ki Londra, İngiltere dediğimizde aklımıza gelen en büyük kötü yan hava durumu. Bu biraz da aslında yine kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Ama gerçekten soğuk bir havası var. Ve kışın, özellikle kışın ve sonbaharda çok soğuk oluyor. Yani termal içlik giymeden dışarı kesinlikle çıkmayın. Gerçekten çok üşürsünüz. Türkiye'nin soğuğuyla arasında farklılık var. Derece olarak belki bazen aynı gösterse bile gerçekten burası çok daha soğuk oluyor. O yüzden çok sıkı giyinmeniz gerekiyor. Ben kışı çok seven bir insan değildim aslında. Ama şöyle bir değişik şey size anlatabilirim. Buraya taşındıktan sonra özellikle böyle Aralık, Ocak aylarını sevmeye başladım. Çünkü her yeri ışıklandırıyorlar. O Christmas, yeni yıl havasını çok güzel bir şekilde yaşıyorlar. Ve o sokakların arasında yürümek, o ışıkları görmek bence çok keyifli oluyor. O yüzden Londra'yı ben Aralık ve Ocak aylarında da seviyorum. Ama işte Şubat, Mart ya da işte Kasım ayları gerçekten soğuk ve tatsız oluyor. Örneğin saat 5 ve gördüğünüz üzere hava karanlık. Hava çok hızlı bir şekilde kararıyor. Zaten aramızda kış döneminde 3 saat fark oluyor Türkiye'ye kıyasla. Yazında bu saat farkı 2'ye düşüyor. Aslında günler çok uzun oluyor. Akşam böyle 9'da 10'da hava kararıyor. Bu keyifli oluyor, güzel oluyor. Bunu seviyorum açıkçası ben. Ama kışın gerçekten zor oluyor. Hem çok çabuk havanın kararması çok kötü oluyor. Hem de gerçekten çok soğuk oluyor. Çok kalın giyinmeniz gerekiyor. Ama kalın giyindiğinizde de o ışıkların altında sokaklarda yürümek keyifli oluyor diyebilirim. Ben gerçekten bunu seviyorum. İnsanlar genel olarak bence birbirine çok saygılı. Diğer milletlerdeki insanlara karşı da çok anlayışlı ve iyi davranıyorlar. Örneğin otobüslerde insanlar birbirine teşekkür ediyor, şoföre teşekkür ediyorlar. Güler yüzlüler. Böyle bir mağazaya girdiğinizde kimse size somurtarak bakmıyor ya da bir hizmet satın alırken. Ama çoğunlukla restoranlarda ve publarda gidip işte masaya oturup biz Türkiye'de sipariş veriyoruz. Ama İngiltere'de gidip bar kısmından siparişinizi vermeniz gerekiyor. İşte örneğin içecek veya yiyecek. Sonrasında o sizin masanıza geliyor. Sipariş alma kültürü çok fazla yok burada. Eğer geliyorsanız böyle masada oturup beklemeyin yani. Gidip siparişinizi verin. İki ülkenin de bence avantajları ve dezavantajları var.
Ama tabii ki bazı şeyler çok daha öncelikli olarak geliyor. Örneğin işte alım gücünün burada daha yüksek olması, daha güvenli bir ülke olması bence önemli. İnsanların birbirine saygı duyması da benim için gerçekten önemli oluyor. Kendimi daha özgür hissedebiliyorum. Kafam attığında hızlı bir şekilde parka gidip ona ulaşabiliyordum. Örneğin Türkiye'de yani gerçekten ben Anadolu yakasında yaşıyorum ve orada işte Caddebostan sahile gidip yürüyüş yapmam gerekiyordu. Ve oraya da gitme sürem daha uzun sürüyordu. Yani daha hızlı bir şekilde ulaşamıyordum. Ama burada çok hızlı bir şekilde parklara, bahçelere ulaşabiliyorsunuz, yürüyüşünüzü yapabiliyorsunuz. Bence bu da önemli. İnsanlar daha rahat. İnsanların böyle bir, örneğin işe giderken böyle biz daha hızlı hızlı yürüyoruz, koşturuyoruz ya, burada insanlar çok rahat bir şekilde yürüyorlar. İşte işten çıkan insanları böyle gözlemliyorum. Rahat rahat yürüyorlar. Bir aceleleri yok. Daha az kaygıları var bence. Biz biraz daha böyle daha kaygılı bir toplumuz gibi geliyor bana. Daha böyle aceleci, daha hızlı bir şeyleri yapmaya alışmışız bence. İşte o metrobüste rahat bir şekilde oturmak, metrobüse binebilmek bile bazen zor oluyordu. Ulaşımın biraz daha pahalı olması tabii ki burada daha kötü bir yan diyebilirim ama rahat bir şekilde ulaşımınızı da sağlayabiliyorsunuz. Şehirler arası ulaşım da çok gelişmiş. Sürekli trenler kalkıyor yine merkezlerden ve hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz birçok farklı şehre. Benim açımdan gerçekten burada yaşamak çok keyifli ve Londra'yı sevdiğimi söyleyebilirim. Eğer evinizde yemek yapıyorsanız, biraz daha soğuk havayı seviyorsanız ya da alışmaya istekliyseniz çok daha rahat geçiyor. Tabii ki bir yerden bir yere göç etmek kolay bir süreç değil. O yüzden bunun psikolojik yanlarını da göz önünde bulundurmayı unutmayın. Bu tarz zorlayıcı faktörler de var. Tabii ki biz ana dilimizde iletişim kurmaya çok alışmışız. Çok daha duygusal anlamda da bir de konuşurken karşı tarafa duyguyu verebiliyoruz. Bir mimiğimizden, bir çıkardığımız sesten. Ama burada biraz daha bu zor olabiliyor. Herkes aslında İngilizce konuşsa da ama bir noktada da kimse ana dilini konuşmuyor. Yani büyük bir çoğunluğu. Çünkü çok international bir yapıda. O yüzden de daha anlayışlılar. Hiçbir zaman sizin herhangi bir şeyinizde yargılamıyorlar. Ne bu konuşmanız olsun ne dış görünüşünüz olsun. Bu tarz konularda da bence anlayışlı olmaları güzel. Videom bu şekildeydi. Eğer sorularınız varsa benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben biraz daha kendi bakış açımdan, kendi tecrübelerimden yola çıkarak özet halinde sizinle paylaşmaya çalıştım. Ama farklı sorularınız varsa yine yorumlarda ya da Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Yine kanalımda Londra'daki yaşamımdan, buradaki hayattan da videolar paylaşıyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.